Hepimiz zaman zaman bir şeyleri unuturuz. Anahtarı nereye koyduğumuzu, neden mutfağa gittiğimizi ya da bir arkadaşımızın adını bir anlığına hatırlayamayabiliriz. Bu, insan olmanın doğal bir parçası. Ancak unutkanlık artık sadece yaşlılıkla ilgili bir sorun değil. Günümüzün hızlı yaşam temposu, stres, yetersiz uyku ve yanlış beslenme alışkanlıkları nedeniyle genç yaşta bile hafıza sorunları sıkça görülmeye başlandı. Peki bu durum kader mi? Elbette hayır. Doğru beslenmeyle, özellikle de bazı süper besinleri hayatımıza dahil ederek hafızamızı güçlendirmemiz mümkün. Bu videoda bilimsel araştırmalara da dayanan, beyninizi destekleyen ve unutkanlıkla mücadele etmenize yardımcı olan 7 süper besinden detaylıca bahsedeceğiz. Üstelik sadece isimlerini sıralayıp geçmeyeceğiz. Bu besinlerin nasıl etki ettiğini, nasıl ve ne zaman tüketmeniz gerektiğini ve yaşam tarzınızda nasıl yer edinebileceğini de anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk süper besinimiz yaban mersini. Bu küçük ama etkili meyve, antioksidan bakımından zengin olmasıyla bilinir. Özellikle flavonoidler, beynin hafıza merkezini destekleyen ve hücreleri koruyan maddelerdir. Yapılan birçok araştırma, yaban mersininin yaşa bağlı hafıza kaybını yavaşlattığını ve hatta bazı durumlarda tersine çevirdiğini göstermiştir. Sabah kahvaltılarınıza bir avuç yaban mersini eklemek veya yoğurtla birlikte tüketmek, beyin sağlığınız için atacağınız küçük ama çok etkili bir adımdır. Gelelim ikinci mucizeye, ceviz. Beynimize şekliyle bile ilham veren bu harika besin, omega 3 yağ asitleri bakımından zengindir. Omega 3, sinir hücrelerinin yapı taşıdır ve beyin fonksiyonları için vazgeçilmezdir. Günde sadece 2-3 tam ceviz hem unutkanlıkla savaşmanıza yardımcı olur hem de odaklanmanızı artırır. Cevizi sabah kahvaltılarınızda ya da ara öğünlerde tüketebilir, salatalarınıza veya yoğurdunuza ekleyerek daha da lezzetli hale getirebilirsiniz. Üçüncü süper besinimiz zerdeçal. İçeriğindeki aktif bileşen olan kurkumin sayesinde zerdeçal, antiinflamatuar ve antioksidan özellikler gösterir. Beyindeki iltihaplanmayı azaltarak sinir hücrelerinin daha sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Kurkumin aynı zamanda depresyon belirtilerini azaltabilir ve ruh halinizi dengeleyebilir. Zerdeçalı yemeklerinize ekleyebilir, sıcak sütle birlikte altın süt olarak tüketebilirsiniz. Ancak daha etkili emilim için karabiberle birlikte almayı unutmayın. Dördüncü sırada yumurta. Evet, hepimizin bildiği ve çoğumuzun her sabah tükettiği yumurta, beyin için adeta bir süper yakıttır. İçerdiği kolin maddesi, hafıza ve öğrenme üzerinde doğrudan etkilidir. Aynı zamanda B12 vitamini açısından da zengindir. Özellikle B vitaminleri, sinir sistemi sağlığı için büyük önem taşır.
Haşlanmış, omlet ya da menemen şeklinde, hangi haliyle severseniz sevin, yumurtayı haftada en az 4-5 gün tüketmeniz önerilir. 5. süper besin, brokoli. Evet, belki çocukken sevmediğimiz o yeşil sebze. Ancak brokoli hem K vitamini hem de antioksidanlar açısından çok zengin. Beyin hücrelerini yaşlanmaya karşı korur, öğrenme kapasitesini artırır. Buharda haşlayarak ya da fırında hafif zeytinyağıyla pişirerek tüketebilirsiniz. Özellikle K vitamini beyin fonksiyonlarıyla doğrudan ilişkilidir. Her hafta en az 2-3 porsiyon brokoli tüketmek uzun vadede çok fayda sağlar. 6. besin, bitter çikolata. Evet, yanlış duymadınız, bitter çikolata. Ama burada önemli olan kakao oranı. En az %70 kakao içeren bitter çikolatalar beyne giden kan akışını artırır. Flavonoid içerikleri sayesinde öğrenme, hafıza ve dikkat üzerinde olumlu etkileri vardır. Tabii ki porsiyona dikkat. Her gün küçük bir kare yeterli olacaktır. Bu hem sizi mutlu eder hem de zihninizi açık tutar. 7. ve son süper besin, balık, özellikle somon. Omega 3 yağ asitlerinden DHA ve EPA, beyin hücreleri için en temel besin kaynaklarından biridir. Somon, sardalya, uskumru gibi yağlı balıklar beyin gelişimini destekler ve unutkanlıkla savaşır. Haftada en az 2 kez bu tür balıkları tüketmek, bilişsel fonksiyonlarınızı korumanız açısından çok değerlidir. Eğer balık tüketemiyorsanız, doktorunuza danışarak kaliteli bir omega 3 takviyesi kullanmayı düşünebilirsiniz. Peki sadece bu besinleri tüketmek yeterli mi? Hayır. Beslenme, zihinsel sağlığımızın sadece bir parçası. Düzenli uyku, stres yönetimi, fiziksel egzersiz ve zihni aktif tutmak da en az beslenme kadar önemlidir. Günde 7-8 saat kaliteli uyku almak, beyin hücrelerinin yenilenmesini sağlar. Her gün 30 dakikalık bir yürüyüş bile zihinsel tazelik sağlar. Kitap okumak, bulmaca çözmek, yeni şeyler öğrenmek beyninize adeta egzersiz yaptırır. Ayrıca su içmeyi ihmal etmeyin. Susuz kalan beyin yavaş çalışır. Günde en az 1,5-2 litre su içmeye özen gösterin. Unutkanlıkla baş etmek istiyorsanız, önce bedeninize ve beyninize iyi bakın. Onlar sizin en değerli hazineleriniz. Doğru besinler, sağlıklı alışkanlıklar ve pozitif bir yaşam tarzıyla zihinsel gücünüzü yeniden kazanabilirsiniz. Eğer siz de zaman zaman unutkanlık yaşıyor ve bu durumdan şikayetçiyseniz, bu videoda paylaştığımız bilgileri hayatınıza dahil etmeye başlayabilirsiniz. Küçük adımlar büyük değişimlerin başlangıcıdır. Unutmayın, güçlü bir hafıza sadece bir genetik miras değildir, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Şifalı Günler kanalında bedeninizi ve zihninizi güçlendirecek doğal çözümlerle her zaman yanınızdayız.